Şu anda içinde bulunduğumuz mekan Sakarya Büyükşehir Belediye'miz tarafından gerçekleştirilen endüstriyel kenevir çiftliğidir. Endüstriyel kenevir çiftliğinin ve bu ürünün tarihçesine, kullanım alanlarına bir göz attığımızda mucizevi bir bitki olduğunu birlikte müşahede edeceğiz. Ta Sümerler zamanından. O günlerde en önemli bitki çeşidi buğday, arpa ve kenevir. O günden bugüne insanlığa hizmet eden 3 önemli ürün. Ve kenevir 6000 yıllık geçmişe sahip ve dünya üzerinde 50 binden fazla endüstriyel ürünün üretiminde kullanılan bir mucizevi üründür. Bir dönümlük kenevir 25 dönümlük orman kadar oksijen üretmektedir. Yani oksijen fabrikasının ismi kenevir tarlasıdır. Ve yine bir dönümlük kenevirden 4 dönüm ağaca eş kağıt elde edilmektedir. Yine kenevir tam 8 kez kağıda dönüştürülebilirken ağaç 3 kez kağıda dönüşmektedir. Bu da önemli bir farktır. Ve yine kenevir 4 ayda, işte gördüğünüz bak boyumu aşmış vaziyette aldı başını gidiyor. 4 ayda yetişir, 4 ayda bu hale geliyor. Bir ağaç ise 20 ile 50 yılda yetişebiliyor ve ekonomiye tahvil edilebiliyor. Yine kenevir dünyanın her yerinde yetişebilir ve çok az suya ihtiyaç duyan bir bitkidir. Ayrıca kendisini böceklerden koruyabildiği için bugünün dünyasında çok önemli olan tarımında kimyasal ilaç kullanılmaz, ihtiyaç duymaz. Dolayısıyla tamamen natürel, tamamen doğal, tamamen organiktir. Yine kenevir gerçek bir radyasyon temizleyicidir. Bugünün dünyasında en çok ihtiyaç duyduğumuz, arınmamız gereken radyasyonun ilacı kenevirdir. Dünyada radyasyon emici olarak kullanılan en iyi ham maddedir kenevir. Yine kenevirle yapılan tekstil ürünleri yaygınlaşırsa tarım ilacı sektörü bundan menfi yönde etkilenecektir. İlk kot pantolon kenevirden yapılmıştır. Hatta bunun ismi malum dillerimizde olan kanvas. Kanvas pantolon dediğimiz pantolon kenevir pantolon demektir. Kenevirden üretilen kot demektir. Yine kenevir AIDS ve kanser tedavisinde kemoterapi ve radyasyon etkisini azaltan bir bitkidir.
Romatizma, kalp, sara, astım, mide, uykusuzluk, psikoloji, omurga rahatsızlıkları gibi en az 250 hastalığın tedavisinde kullanılan bir bitkidir. Bir mucizevi üründür. Yine kenevir tohumunun çok değerli olması, protein değerinin çok yüksek olması münasebetiyle içindeki iki yağ asidi doğada hiçbir yerde bulunmamaktadır. İşte onun için mucizevi diyoruz. Yani kenevirde bulunan iki yağ asidi hiçbir üründe bulunmamaktadır. Bunun için insan sağlığı için çok çok önemlidir. Yine kenevirin üretimi soyadan daha ucuzdur, daha kolaydır. Aynı zamanda kenevirle beslenen hayvanlar hormon takviyesine ihtiyaç duymaz. Böyle bir regülatör görevi üstlenmektedir, yapmaktadır aynı zamanda. Plastik ürünlerin tamamı kenevirden üretilebilir. Ve kenevir plastiğinin doğaya dönüşmesi oldukça kolaydır. Diğer plastik ürünleri malum doğada kaybolması oldukça zordur. Erimesi oldukça zordur. Ama kenevir plastik ürünü yapıldığında doğaya kaybolması ve doğada bütünleşmesi çok çok daha kolaydır. Bir arabanın gövdesi eğer kenevirden yapılırsa dayanıklılığı çelikten tam 10 kat daha fazladır. Bunu izleyenlerimiz duyunca ya olur böyle bir şey diyorlar. Evet, 10 kat daha fazladır dayanıklığı. Binaların yalıtımı için kullanılır. Aynı zamanda otomotiv sanayide kullandığı gibi inşaat sektöründe kullanılıyor. Binalarda kullanılıyor. Binaların yalıtımında kullanılıyor. Ve dayanıklı, ucuz, aynı zamanda da esnektir. Kenevirle yapılan sabunlar ve kozmetik ürünleri suyu kirletmez. Yani tamamen doğa dostudur. Dolayısıyla kenevirden elde edilen bütün ürünler hiçbir şekilde doğaya negatif bir etkisi yoktur. Tam tersi doğayla bütünleşmiş, doğayla kardeş olmuş, doğayla dost ürünlerdir. Şöyle dünyadaki gelişimini, gelişim sürecini çok kısa bir şekilde bir göz attığımızda karşımıza şu çıkar. 1930 yıllarında Amerika'da otomobil üreticisi Henry Ford gövdesi kenevirden yapılma bir araçla sahneye çıktı. Kenevir sayesinde bu aracın gövdesi çelikten 10 kat daha dayanıklı, esnek ve yenilebilir bir yapıdaydı. Başta petrol lobisi olmak üzere birçok odak keneviri kendilerine tehdit olarak gördüler. Ormanları yok ederek kağıt üreten firmalar Kimyasal ilaç üreten şirketler bundan endişe etti ve kenevir üretiminden rahatsız oldular. Çareyi kara propagandada, yani yasaklamada bulundu. Yasaklarda bulundu. Medya İmparatorluğu keneviri insanların zihnine öyle bir şekilde kazıdı ki zehirli bir uyuşturucu olarak kazındı. Ve şu anda bugün topluma sorun, kenevir deyince akla uyuşturucu geliyor. Kenevirin 50 bin çeşit insanlığa faydası olan katkılarından kimse bahsetmiyor. Dolayısıyla böyle bir algı oluşturuldu. Evet, biz bunu taraftar değiliz. Uyuşturucu kısmı farklıdır. Onun şekli de farklıdır. Üretimdeki farklı ırklardan ve farklı bir üretim alanıdır. O bizim dışımızdadır. Biz endüstriyel üretimden bahsediyoruz. Endüstriyel üretimle ilgili bizim çalışmamız vardır. Bu kara propagandanın sonucunda kenevirin satışı ve kullanımı tamamen yasaklandı. Bu yasaklar hızla dünyaya yayılmış oldu. Yasaklar 1940 yıllarında Amerika Birleşik Devletleri tarafından Türkiye'ye adeta dayatıldı. Yasal baskılarla Anadolu çiftçisi binlerce dönümlük arazisini kenevir ekmekten vazgeçmek zorunda kaldı. Hatta elindeki kenevirleri de yakma mecburiyette kaldı. Ve ciddi bir ekonomik buhran, ciddi bir ekonomik kayıp söz konusu oldu. Milyarlarca dolar kaybettik. Çevreye zarar verdik. Bu yasağın faturasını millet olarak ödedik. Ülke olarak ödedik, Türkiye olarak ödedik. Şimdi yineden geri dönüş başlamıştır. Tekrar bu mucizevi bitkinin insan sağlığına ve insanın hizmetinde olması konusunda gerekli çalışmaları başlattık. Malum Sakarya'mızda bu 100 dekarlık dönümlük alan, dekar dönüm aynı seviyede dönümlük alan malum bir deneme üretimi. Bu deneme üretiminde üniversitelerimizle işbirliği halindeyiz. İnşallah sonuçlarımızı şu ana kadar sonuçlarımızı çok müspet aldık. Ve yetişmeyle ilgili en güzel başarıyı sağladık. Şimdi tohumları alma zamanı geldi. Bir müddet sonra tohumlarını alacağız. Tohumlarından yağ edeceğiz. Ve sonra liflerinden de tekstil sektöründe ve endüstriyel sektörde kullanacağız. Mesela nerede kullanacağız? Bugün Sakarya denilince akla gelen fidancılığın merkezi. Yani dış mekan süs bitkilerin merkezi. Bu dış mekan süs bitkilerin merkezi olan Sakarya'da yapılan bütün diğer illere gönderilen fidanlar ve yurt dışında gönderilen fidanlar köklerine sarılıyor? Bir çuvala sarılıyor. Yani çuvala sarılıyor. O çuval nedir? Kenevirden yapılır. Kenevirden yapılan çuvallara sarılıyor. Nereden geliyor? Çin'den geliyor.
Sadece biz bunu Sakarya'da fidancılık sektöründe bu Çin'den gelme ithalatı eğer asgari indirsek en önemli ekonomik katkı sağlamış oluruz. Diğer bir konu. Sakarya denilince akla fındık sektörü geliyor. Fındık üreticileri geliyor. Takriben 100 bin ton civarında Sakarya'mızda fındık üretimi var. Fındık istihsal ediliyor. Dolayısıyla fındığı biz nereye koyuyoruz? Pamuk çuvallara mı? Hayır. Kenevirden yapılan çuvallara koyuyoruz. Fındık çuvallarımız kenevirden yapılıyor. Biz sadece fındıkları koyduğumuz çuvallarımızın üretimini gerçekleştirsek Sakarya için çok büyük bir ekonomik katkı sağlamış oluruz. Tabii ki Sakarya için sağlanan bu katkı bütün ülke genelimizde sağlanmış olacaktır. Onun için bunun tohumundan insan sağlığı ve insan sağlığı olan katkıları ve günlük hayatımızda kullanımı, tekstil sektöründe kullanımı, iç çamaşırda kullanımı, yastık olarak kullanımı malum ne özelliği var, ne radyasyon emiyor. İnşallah biz en kısa zamanda kenevirden yastıklar oluşturacağız. Akşam kenevir yastığına başımızı koyduğumuz zaman bir yandan istirahat edeceğiz, bir yandan da beynimizdeki varsa radyasyon emilmiş olacak. Yani radyasyon emici. Bu kadar özelliği var. Dolayısıyla yüzlerce faydası var. İnşallah bu artarak devam edecektir. Bu bir deneme üretimiydi. 100 dönümlük alanda başarıyla bu üretimi gerçekleştirdik. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma ve yetki verenlerime şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah Sakarya'mızda bu yine vatandaşlarımızla üretmek isteyen, bakanlığımızdan izin alarak üretmek isteyen vatandaşlarımıza her türlü teknik desteği sağlayacağız. Ve bunların sonucunda onların pazarlama konusunda büyükşehir olarak yanlarında olacağız. Şu anda bizi dünyanın çeşitli yerlerinden arıyorlar. Yani isimler çok vermek istemiyorum. İngiltere'den, Amerika'dan ve bunu duyan bizi arıyor. Biz ürettiğiniz kenevire talibiz. Bununla ilgili sizlerle görüşmek istiyoruz diyerek devam randevu istiyorlar. Bu bir ay içinde bu görüşmelerimizi tamamlayacağız. İnşallah kenevirle ilgili çalışmaları en iyi şekilde sonuçlandıracağız. Bize bu imkanı veren evvela başta Cumhurbaşkanımıza Sakaryalılar olarak ve Sakarya olarak şükranlarımızı arz ediyoruz. Bize bu imkanı verdiği için. Ve bu imkan konusunda her türlü desteği veren, izni veren çok değerli Tarım Bakanımıza ve heyetine şükranlarımı arz ediyorum. Emeği geçen, katkı sağlayan, teşvik eden bütün ilgililere tekrar teşekkürlerimi borç biliyor, saygılar sunuyorum.